Merhaba, bugün etimek tatlısı yapalım. Hem kolay hem pratik hem de lezzetli. Tatlımızın ilk önce şerbetini hazırlayalım. Kabımıza 1,5 su bardağı şeker koydum. 2 su bardağı da su koydum. Altını açalım. Şekerler erinceye kadar pişirelim. Eridikten bir süre sonra yine 10 dakika daha kadar pişirelim. Şerbetimiz olurken biz de etimekleri tepsimize dizelim. Evet, etimekleri borcama dizdik. Gördüğünüz gibi şerbet kaynıyor. İndirmeden önce 2 damla limon sıkalım. Evet, şerbetimiz oldu. Altını kapatalım. İlk soğumasını, dumanının çıkmasını bekledikten sonra etimeklerin üzerine dökelim. Şerbetinin dumanının çıkmasını beklerken biz de muhallebisi için hazırlığımızı yapalım. Tencereye 1 litre süt alalım. 6 yemek kaşığı şeker. 6 yemek kaşığı un koyalım. 2,5 yemek kaşığı nişasta koyalım. Hepsini karıştıralım, pişirmeye başlayalım. Evet, şerbetimizi etimeklerin üstüne dökelim kaşık yardımıyla. Her tarafına dağıtalım. Kızım da bana yardım ediyor. Seviyor bu işleri. Evet, etimeklerin her tarafını ıslattık. Bir kaşık margarini ekleyelim. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Ekleyelim. Bir paket de vanilya ekleyelim. Pişirmeye devam edelim. Ekle kızım vanilyayı da. Karıştırarak pişirelim. Evet, muhallebimiz oldu. Şimdi etimeklerin üzerine alalım. Spatula yardımıyla her yerine dağıtalım. Muhallebiyi dökelim. Etimeklerin üzerine her tarafına yayalım. Üzerine krem şantiyi hazırlayana kadar bir 10 dakika buzdolabında ya da soğuk bir yerde bekletelim. Evet, krem şantiyi de hazırladık. Şimdi dinlendirdiğimiz tatlının üzerine alalım. Evet, krem şantiyi de tatlının üzerine döktük. Her tarafına eşit şekilde dağıtıyoruz. Son olarak üzerine kırdığımız fındıkları dağıtalım. İsterseniz ceviz de kullanabilirsiniz. Ben evde fındık vardı, fındık döktüm üzerine. 4-5 saat buzdolabında dinlendirelim. Ondan sonra afiyetle yiyelim. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz. Teşekkür ederim. Afiyet olsun.